Merhaba arkadaşlar. Yeni bir hiper yenileme bölümüne daha hoş geldiniz. Saçma salak 5.likler, 6.lıklar aldıktan sonra hedefimiz yine birincilik ama bakalım. Gördüğünüz gibi en yüksek benim. 4200 puanla lobide şu an. Platinler var. Altın var iki tane. Diğer ikisi de dereceli oynamamış hiç galiba. En yüksek olarak ben gözü <laughs> çarpıyorum ama bakalım oyunda nasıl olacak. En yükseğiz diye hava atmayalım, sonra 8. oluruz. Bir de oyun başlasa çok mutlu olacağım, hadi. Başla artık. Gerçekten çok uzun sürüyor ya. Hadi. Hadi. Sonunda %100 oldu ama. Hadi. Heh, başladı. Şimdi bakalım ne alalım ne alalım. Şu kılıcı alalım ya. Niye bilmiyorum. Hadi bakalım. Get. Dev kemeri. Güzel. Allah Allah. İki seviye singet verdi oyun direkt. İlginç. Acaba Mucit oynayabilir miyiz ya? Morello'lu. Morello artı Shojin mızraklı. Seraphine falan. Bakalım. Negatron. Zilean. Quinn. Lulu. Galiba Mucit'e yakınız gibi. Fedai yüreği. Fedai Jayce 1 olur. Bununla beraber 2 3. kim olacak ama. Neyse biz Define alalım. Hop. İki seviye Camille de verdi.
Şöyle. Akarız herhalde ya. Seni al. Sen git, sen git. Bir sürü de yordle verdi. Senle mucit açacağız. Sen git, sen git, sen git. Güzel. Bu arkadaşı yenebilecek miyiz acaba? Bence yenmemiz lazım ya. Sırf pek güçlü gözükmüyor ama item verdiği için galiba yenecek. Aynen. Kaç vurdu o ya? 1,5 vurmuş. Mana. Nice. Mana güzel. Acaba Singed, Shojin mızraklı Singed. Taşıyıcı <laughs> olacak. Morello'yu da buna vereceğim. Seraphine bulana kadar. Bakalım ne olacak. Değişik bir Singed olacak ya. Evet. Maşallah. Yine iki seviye bir sürü çar atladı kafamıza. Bu arkadaş da yendi bizi. Bu gidişle 8. olacağız. Maalesef. Hayır. Bari mucit amblem falan verseydin ya. Ah, sosyetin yeri de çok kötü ya. Singed. Devam. Şimdi kazanmamız lazım. Bence. Yordle giden bizi yenmemeli ya. Hadi vur. Güzel. Spatula. Ah, şundan mucit amblemi yapılsa ne olurdu sanki. Morello.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Yani bu adam bence çok rahat yenmemiz lazım ya. Mutant buff'ı ne veriyor? Zırh ve büyü direnci. Yakma efektimiz de var. Sakın yenilmeyelim buna ya. O güzel. Nice. Şöyle. Al öne gel hatta. İşe yarayan bir şey yok. 3 seviye singet yapsak satmamız gerekecek falan filan. Ama Ezreal'leri alalım. Zincir yelek. Evrimleştirici. <laughs> Buna hiç <laughs> gerek yok bence ya. Arka koltuk en iyisi. En temizi ve Zilean ilk seviye. Çok güzel. 6. seviyede peki biz buraya ne gireceğiz? Ekko daha bulmadık ya. Ekko Seraphine 5 mucit. Hadi lan Ezreal. Vur. Bu arkadaş şunu yenemiyoruz mu gerçekten ya? Of of. Çok saçma turlar veriyoruz ya. Al işte. Gerçekten gereksiz turlar veriyoruz ya. Sirius lazım. Efsuncu açmamız lazım o zaman bizim. Al. Ama bir efsuncuyuz ya. Lulu gel. <laughs> Sen aha Ekko. Ekko Ekko. Nezaketten bahsettim.
Hadi Seraphine ver ya şuradan bir yerden. Lütfen. Eldiven, kılıç. Yay verse aslında dev katil yapardık. Şimdi Morello'muz var zaten. Eldivenle ne yapabilirim? Bir zincir yelek daha civa, dev kemer alsam, eldivene gerek yok. Zincir yelek aldım. Pek bir seçeneğim yok. Bununla ejder pençesi yapmaya çalışırım en kötü. Ya da bilmiyorum, bakarız. Karar vermedim. Şunu yenelim de. Ön tarafımız çok zayıf ya. Her ne kadar Blitzcrank'a item vermiş olsak da. Bu sefer kazanacak mıyız ama? Ne oluyor şu an? Alo. Evet, kaybettik. <laughs> Nasıl kaybettik burayı ya? Ama bu rezillik başka hiçbir şey değil ki. Böyle saçma bir maç olmaz herhalde ya. Aa, Braum girelim. Tank, iyice tanklaşalım ya. Oh maşallah. Orianna da geldi. 3 seviye Ezreal. Sana item versek sen bizi taşır mısın ya? Kumar gibi biraz. Neyse biraz buraya yapacak bir şey yok. Burayı kazansak aslında. Hadi. Vur be kardeşim hadi. Of of. Bize bir dev katili kesin lazım ya. Al işte. 4 cana düştük. 8. olacağız herhalde bu gidişle. Yenile, yenile, yenile. Al 2 seviye Braum verdi. Allah'ım. Çıldırdım. Sen git, sen git. Ekko. Tap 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 dum dam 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 dam. Da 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 da.
Yay ve aşırı büyük sopa bir tane daha. Çok güzel. Hadi mucit hamlemi. Şu olsun. Hadi Seraphine. Alo. Alo. Eyvah. Al. Dev kare. Al Yonkıl diyor. Al. <laughs> Artık son şansımız. Her şeyi koydum. Ama Seraphine bulamamak falan çok koyuyor bana ya. Bu arkadaşı yener miyiz? Her şey olabilir, hiç bilmiyorum, bakalım. Güzel, yeniyoruz şu an. Kazanıyoruz değil mi? Ha, iyi. Maça tutunmaya devam. Patlayana kadar. Hadi bir Seraphine ya. Az sonunda be kardeşim. 5 dedim, 5 mucit olamıyoruz. Niye acaba? İki seviye Braum çıkar mı ki ya? Çıkamaz ki. Şöyle yapsak. Şöyle şöyle. Sen al geride oynayalım hatta biz seni. Al al al. Şunu al sat. Şunu al sat. Evet, bu ne ya? Çok 3 seviyesin sen ya. Bu arkadaş çok 3 seviye ama ya. Hadi lan yenelim şunu ya. Lütfen. Ve çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Aslında Braum 2 seviye Braum çıkaramıyorum maalesef. Çünkü adam 2 seviye yani adı üstünde. Camille gir. Camille girelim ya. Biz tanklığa devam. Orianna'yı, Jayce falan bulunca gireriz. Hatta arayalım ya. Aa, Blitzcrank. Orianna, Ekko. İki seviye Ekko. Galio. Galio'yu nasıl girebiliriz? Hiç sosyeteyi kullanmıyoruz. Galio'yu boş ver. Hadi be kardeşim.
Para güzel. Al 2 seviye Senna. Atılgan hamle mi? Sosyetik hamle mi? Zeke'nin sancağı mı maalesef. Ay Jayce tamam bir dakika. İşler şu an karıştı biraz. Şunu girsek. 6 mucit olduk. Seni girsek peki. 3 otomatiğiz. Böyle yapsak. 2 otomatik. Galiba en iyisi böyle olur. Bakalım. Ne yap? <laughs> Biraz kalın bir herif geldi karşımıza. Efsuncu açmamız işe yaramış olabilir bu adama karşı bu arada. Ve ağır yendik adamı. Çok güzel. Al Ekko 3 seviye Ekko girelim. Ne alaka bilmiyorum ama. Ara ara ara. Seraphine çok güzel. Al ya bunu yaptım. 2 seviye Seraphine. 5 mucit, bir dönüşümcü, 2 sosyetik, 2 otomatik, 2 efsuncu. Seni bir daha girecek miyiz biz maalesef. Bak bu herif tehlikeli ya. Kaysa falan. Evet ağır <laughs> yendik. Tehlikeli değilmiş maalesef. Geçmiş olsun. İlk dörde doğru gidiyoruz. Hatta ilk dörtteyiz. Ah bir yerden mucit hamle mi bulsak? 7 mucit oynasak. Olmaz mı? Al Lulu. Morgana bulsam Morgana girerim ama. Civa. Jinx'i niye aldık ya biz? Lucian saat. Hadi be. Dedim acaba İyon kıvılcım. Al sen de büyü direnci kır. Zaten büyüyle çalışıyoruz. Oğlum Ekkolara gerek kalmadı saat. Seni al. Morgana iyidir. Şöyle.
Çift Braum mu? Neler diyorsun? İki seviye Orianna. Şunu da sat. İki seviye Jayce. Kha'Zix'i sat. Bakalım. Evet, rakibimiz az önceki Yordle. Biz az önce yenmiş miydik? Onu pek hatırlamadım ama galiba yenmiştik. Evet. Nice. Birinciliğe doğru gidiyoruz. Bir maç daha kazanırsak birinciyiz galiba. Morgana al. Silco falan filan. Braum. O kadar Braum verdin ki be kardeşim. Braum herhalde 3 demiştik alsak. Vay canına ya sürekli. Biz bununla oynadık. Şimdi bununla oynayacağız. Bu bize göre diziyor ama yani biz aynı kalırız herhalde ya. Bir şey değiştirmemize gerek yok. Zaten bize gelmedi. Rakibe gitti. O Kai'Sa arkaya ulti atmasın da daha bir şey istemiyorum. Eyvah. Kazandık. Çok güzel. Ve ilk ikideyiz hadi. Geliyor ya. Birincilik geliyor. Dark Shadow kazandı. Yordle oynayan. Morgana 2. Ah be Braum, ne yaptın ya? Braum üçlemiştik ya. Gnar üçledi arkadaş. Bir şey fark eder mi ama bilmiyorum. Bu tarafa... Peki şöyle bir şey yaparsam Blitzcrank'ın var mı senin? Yok herhalde. Al. Böyle dizildim. Büyü direnci çok önemli ya. Ev bu Yordle'lara karşı. Morello'muz da var. Jayce'imiz zaten 2 seviye. Ve GG. Çok güzel bir geri dönüş gerçekten. Mucit'le de birinci olduk. Bayağı iyi oldu ya. Güzel birincilik. Bu maçı beğendim. Nice. Arkada da benim yayın şeyi gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Mucit oynayıp güzel bir birincilik aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.